Mesnevi, Katre 100. Halbuki vücut sahasında mahal ve makam yalnız ve yalnız vacibul ehade mahsustur. Yani gerçek varlık ancak Allah'ın varlığıdır. Allah birdir ve varlığı vaciptir, ezelidir, ebedidir. Varlığı zatındandır ve olmaması muhaldir. Diğer bütün varlıklar onun var etmesiyle var olmuşlardır. Bunların tamamı mümkün grubuna girer. Yani sonradan yaratılmışlardır, fanidirler. Varlıkları kendilerinden değildir. Allah'ın yaratmasıyladır. Olup olmamaları müsavidir. Mutlak manada varlık denildi mi vacibül vücut akla gelir. Vacip vücut akla gelir. Gerçek varlık Allah'ın vacip olan varlığıdır. Başkaları gerçek manada var değillerdir. Onlar Allah'ın var etmesiyle var olmuşlar ve onun varlığına aynı olmuşlardır. 16. sözdeki güneş misalini bu konuya da uygularsak, aynadaki ışık güneşten gelmektedir. Tek ışık sahibi güneştir. Aynalar ona şerik olamazlar. Zira onların ışığı da güneşten gelmektedir. Bütün varlık alemi onun isimlerin tecellileriyle mevcut özelliklerine kavuşmuşlardır. Halik isminin tecellisiyle yaratılmışlardır. Rezzak isminin tecellisiyle rızıklanmışlar. Musavvir ismiyle suret kazanmış, Müzeyyin ismiyle bezenmişlerdir. Vahdetül vücudu anlatırken vacibil vücudun vücuduna nispeten başka şeylere vücut denilmemeli. Onlar vücut ismine layık değiller sözünü nakleder. Yani vacip vücut yanında mümkün vücutlara vücut denilmemeli. Aynalardaki tecellilere hakiki manasıyla ışık denilmemesi gibi.